Göğsüm ağrıyor.
Kalp atışı yüzü artıyor. Alerjik bir reaksiyon olabilir.
Boyun damarları belirgin. Perikardiyal efüzyon. Hırıltısı yok.
Ee, akciğerindeki yırtık tekrarlamış olmalı.
İlker, duyuyor musun beni?
Nefes alamıyorum.
Kalbinin etrafında kanama var. Kanı boşalttığımızda daha iyi hissedeceksin.
Ölürsem babama
Ölmeyeceksin.
üzgün olduğumu söyle.
Kanama yok.
Sponge. Bunun ancak bir sebebi olabilir. Kalpte bir tümör.
İlker'in kalbinde bir, akciğerlerinde birden fazla küçük kitle var.
Yani kalbi tümör yüzünden büyümüş. Kullandığı H I V ilaçları yüzünden değil.
Sen iyi misin?
İyi, iyi. Bir şey yok. Bu soruyu duymaktan sıkıldı artık. Akciğerinde ve kalbinde kitleler. Ne tür bir kanserle karşı karşıyayız acaba?
Kanser olmayabilir.
Bence teşekkürler. Bence klasik Hodgkin dışı lenfoma. H I V pozitif bir hastada primer kalp...
Sarkoidoz olabilir.
Yok. Akciğer biyopsisinde bununla ilgili bir bulgu yok.
Lenfoma ölüm demek. Sarkoidozsa tedavi edilebilir.
Evet, kulak enfeksiyonu da tedavi edilebilir. Ama hastamızda kulak enfeksiyonu yok.
Kvaim-Silsbach testi yapmak istiyorum.
Bunun için İpek Hoca'nın ne kadar fazla kağıt imzalatması gerekiyor biliyorsun herhalde, değil mi? Bayağı da bir zaman alır. Peki tamam. Yapın. Ee, ne diyor babişko? Aradın değil mi? Kesin aradın. Babama üzgün olduğumu söyleyin. Tam adamına söyledi. Anında aramışsındır. Geliyor mu? Gelmiyor mu?
Aradım ama gelmiyor.
İyi. O zaman bir Türk filmiyle karşı karşıya değiliz. Babası oğlunu görmek istemiyor, oğlu babasını görmek istemiyor. Onları bir arada görmek isteyen tek kişi sensin.
Hayır. İlker kendisi söyledi. Eğer ölürsem babama...
Ölmek üzere olduğunu düşünüyordu çünkü. Ölmek üzere olan insanlar da yalan söylerler. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Keşke daha iyi bir insan olsaydım. Keşke insanlara daha fazla yardım etseydim. Keşke kedilere daha fazla mama dağıtsaydım. Keşke de keşke, keşke de keşke. Eğer bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsan onu yaparsın. Yapmak için son nefesini beklemezsin.
Siz?
Öleceğinizi sandığınızda ne düşündünüz? Sizin keşkeniz neydi?
Gerçi babası onu evden kovmuştu. Bizim hastamızın özür dileyecek neyi olabilir ki?
Herkesin pişmanlıkları vardır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.